Raindrops kanalının çok kıymetli izleyicileri, yeni bir not defteri programıyla tekrar sizlerle birlikteyiz. Bu programda da yine size bir iki hadiseden bahsetmek istiyorum. Ee, bu programda üzerinde duracağımız konu, e, iki tane konu var. İkisi de bin dokuz yüz elli yedi senesinde cereyan ediyor. Evet, bin dokuz yüz elli yedi senesinde, e, o zaman Türkiye'de yayınlanan İsmet İnönü'nün damadı Metin Toker'in yayınladığı bir Akis dergisi var. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Isparta'da. O sene Türkiye bir seçime gidiyor. İşte siyaset ve din meselesi, o gibi konular münakaşa ediliyor. Ve Metin Toker Isparta'ya Bediüzzaman Hazretleri ile röportaj yapmak üzere iki muhabir gönderiyor. Bu iki muhabir daha sonraki yıllarda Türkiye'nin iki önemli yaz-, yazarı haline gelecek isimler. Birisi İlhami Soysal, birisi de Tarık Dursun K. Şimdi bunlar, e, Isparta'ya geliyorlar ve Isparta'da Bediüzzaman Hazretleri ile görüşüyorlar. Bu görüşmeyle alakalı notlar, bu görüşme, bu, buna bir, bir nevi röportaj da diyebiliriz. Bunlar bin dokuz yüz elli yedi senesinin, e, Aralık ayında, e, Akis dergisinde yayınlanıyor. Şimdi bakalım, e, neler söylemişler Bediüzzaman Hazretleri ile bu görüşmeyi yapan bu iki muhabir ve neler yaşanmış. Bediüzzaman Hazretleri diyor ki, Ankara'dan kalkıp gelen iki üniversite talebesinin bu ziyaretinden çok memnun oldum. Yani öyle yazıyor dergi ve şöyle devam ediyor. Benim diyor Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde talebelerim var diyor. Onları tanıdınız mı? Hiç onlarla tanıştınız mı? Ve diyor hiç, hiç Risale-i Nur'ları okudunuz mu diyor. İlhami Soysal'a ve Tarık Dursun Kaya, Akis dergisinin, e, muhabirlerine. Ve sonra şöyle devam ediyor. E, ben artık çok yaşlandım. Artık Risale-i Nur'lardaki hakikatleri yayma vazifesi gençlere düşüyor. Bir gün gelecek, Nur'un hakikati bütün cihanı kaplayacak. Hususiyle üniversite talebelerinin nur talebeleri arasına girmeleri beni çok memnun ediyor. bin dokuz yüz elliye kadar yazdığım her eserin nesri, e, neşriyatını yasak ettiler. Türlü desiselerle hapishane hapishane süründürdüler. Ama artık devir değişti. Nur devri başladı. Evet, Bediüzzaman Hazretleri'nin ifadeleri. Sonra muhabirler şöyle devam ediyorlar. İki genç adam tekrar el öpüp Efendi Hazretlerinin hayır dualarını alıp kendisiyle temaslarını kesmeyeceklerini vaat ederek dışarı çıktılar. Dediğim gibi o sene Türkiye'de aynı zamanda seçim var. Ee, ben merhum Cemal Uşak, e, Bey'den birkaç sefer dinlemiştim. Bediüzzaman Hazretleri o sene sandık başına geliyor, oyunu kullanıyor ve oyunu kullanırken de, e, demokratların sandığı hangisi diyerek bir manada ihsası rey yapıyor.
Şimdi yine elli yedi senesine ait size aktarmak istediğim ikinci hadise. Daha sonra bu iki hadisenin birbiriyle irtibatı var. Onu, ondan bahsedeceğim. Berlin'de gerçekleşiyor bu sefer. Bediüzzaman Hazretleri'nin e, Konyalı bir talebesi var. İşte ortaokul talebesiyken Konya'da Risale-i Nur'larla tanışan Muhsin Alev diye bir talebesi var. O bin dokuz yüz elli yedi senesinde Bediüzzaman Hazretleri'ne Isparta'ya bir mektup gönderiyor. Bu mektubunda şöyle diyor. Diyor ki Berlin Üniversitesi Dinler Tarihi Profesörü Brown diye bir zat var. O diyor ki elli iki sene kadar önce, yani elli iki sene kadar önce vefat etmiş olan Muhammed Abduh'tan sonra mevcut bir İslam kelamcısı var mıdır? Şimdi kıymetli izleyiciler, Muhammed Abduh, Cemalettin Afgani, bunlar e, bizim tarihimizde bilinen isimler. E, on dokuzuncu yüzyılda yaşamış e, iki mühim isim. E, Muhammed Abduh aynı zamanda işte Mısır müftülüğü yapmış, Ezher e, hocalığı yapmış Ezher Üniversitesi'nde. Ve Türkiye'de mesela Mehmet Akif gibi, e, Babanzade Ahmet Naim gibi, Eşref Edip gibi İslamcı çizgiyi temsil eden yazarları etkilemiş insanlar. Ve Avrupa'da, yani Fransa'da ve Londra'da da bulundukları zaman Avrupalı entelektüellerle bazı görüşmeleri de olduktan, oldukları için onları tanıyorlar. Şimdi bu Alman profesör, dikkat ederseniz diyor ki e, biz şu anda diyor mesela e, biliyorsunuz kelam, yani İslam kelamcısı derken kelamın ne olduğuna da değinmemizde fayda var. Kelam tıpkı tefsir gibi, hadis gibi, fıkıh gibi İslam'da bir ilim dalı. Allah'ın zatı, uluhiyet, e, efendim, daha doğrusu imanın esaslarını, İslam'ın inanç esaslarını akli delillerle e, sunan ilim dalı diyebiliriz. Zaten gerek İslam aleminin mühim şahsiyetleri, gerekse de batılı İslam düşüncesi, İslam medeniyeti üzerine çalışan önemli akademisyenler e, Risale-i Nur'un İslam tarihinde bir tecdit meydana getirdiğini söyledikleri zaman daha ziyade kelam ilminde tecdit meydana getirdiğini söylüyorlar. Çünkü hakikaten e, Risale-i Nur iman hakikatlerini, yani İslam'ın inanç esaslarını, uluhiyeti, nübüvveti, bütün bu inanç esaslarını akli delillerle ayan beyan ortaya koyduğu için zaten Bediüzzaman Hazretleri o nedenle hani Risale-i Nur hakiki iman dersi verir diyor. Yani insanları taklidi imandan hakiki imana çıkarır diyor. Şimdi bakın, bu size bahsettiğim gerek Berlin'den gelen Bediüzzaman Hazretleri'nin talebesi ki orada orada okuyor Muhsin Alev. Daha sonra Risale-i Nur üzerine bir master ve doktora çalışması da var. Alman profesörün söylediği bu husus ve Türkiye'de İsmet İnönü'nün damadı Metin Toker'in çıkardığı Akis dergisinin iki muhabirinin Bediüzzaman Hazretleri ile yaptığı görüşme. Bakın ikisi de elli yedide gerçekleşiyor. Bediüzzaman Hazretleri nurlar cihanı kaplayacaktır, nur devri başlamıştır diyor.
Çok kısa süre sonra Risale-i Nur'ların dünyanın en önemli dillerine çevrilmeye başladığını görüyoruz. Yani sadece İngilizce, Fransızca, Almanca değil, Rusça, Çince, Japonca bütün el, zannediyorum ellinin üzerinde dillere çevrildi. Ve bakın e, İngiliz profesör Colin Turner aynı zamanda Bediüzzaman Hazretleri ile ilgili birkaç tane kitabı da var. İngiltere'de Durham Üniversitesi'nin öğretim üyesi. O mesela Risale-i Nur'daki otuzuncu söz olarak bilinen Ene ve Zerre Risalesini okuduğu zaman böyle bir şey yazılamaz. Yani nasıl böyle bir şey yazılabilir gibi hayretini, yani o kadar muhteşem e, bir şey ki Risale ki o Ene ve Zerre, yani e, insan benliği ve atom zerratları, bunlarla ilgili hak-, hakikaten muhteşem bir e, Risale. Şimdi esas dikkatinizi çekmek istediğim ikinci bir husus var. Bakın Bediüzzaman Hazretleri elli yedide artık Avrupa'dan mektuplar geliyor artık ve Muhsin Alev işte o mektup üzerine o Alman profesöre Risale-i Nur külliyatından bazı eserleri hediye ediyor. Efendim Türkiye'de Nur devri başladı. Fakat bakın sadece dokuz sene öncesine gidelim. Bediüzzaman Hazretleri'nin Afyon hapishanesinde çektiği sıkıntılardan, yani Bediüzzaman Hazretleri buna tecridi mutlak diyor. Beni mutlak tecride aldılar diyor. yirmi ay gerçekten çok büyük bir eziyet. Esasında birkaç sene evvel Denizli e, Mahkemesi'nde Risale-i Nur ve Taleb, Bediüzzaman Hazretleri ve Risale-i Nur talebeleri beraat etmelerine rağmen beş sene sonra tekrar topluyorlar Afyon Hapishanesi. Bakın Afyon Hapishanesi'nde Bediüzzaman Hazretleri'nin yaşadığı sıkıntıların boyutuyla alakalı sadece size iki şahitlik aktarmak istiyorum. Bunlardan birincisi önde gelen talebelerinden merhum Zübeyir Gündüzalp'in ifadesi. Diyor ki, Üstad Afyon hapsindeyken onu bir odaya koydular. Pencere kırık, kapı kilitli, soba var, yakmıyorlar. Biz de giremiyoruz ki yakalım sobayı. Baktım ki üstad abdest almış, namaz kılmış oturuyor. Adeta abdest aldığı sular sakal ve bıyığında buz tutmuş gibi zannettim. Üstad donmuş kalmış zannettim. Yani sanki donmuş o anda diye düşündüm. Hemen kilidi kırdım. Üstadım diye yanına koştum. Bana dedi ki korkma kardeşim, öldüremeyecekler. Gardiyanlar geldi, nasıl olur da bizden izinsiz buraya girersin, kilidi kırarsın diye beni falakaya yatırdılar. Onlar vurdukça ben de Allah Allah diyordum. Siz de böyle bir duruma düşerseniz Allah deyin, başka bir çare yok. İkinci şahitlik, hani biz diyoruz ya Bediüzzaman Hazretleri'nin hayatında işte on dokuz defa yirmi defa zehirlendi diyoruz. Bu zehirlenme hadiselerinden bir tanesi bizzat Afyon hapsinde gerçekleşiyor. Şimdi onunla ilgili size bir şahitlik aktarıyorum.
Bu şahitliği yapan da yine e, Risale-i Nur talebelerinden Nazif Çelebi. O da şöyle diyor. Afyon hapsinde bir gün bir fırsatta üstadın koğuşuna girebildim. O sıra üstadı zehirlemişlerdi. Kışın en soğuk günleriydi. Yüzüne baktım, adeta simsiyah kesilmiş, dudakları çatlamış, ateşler içinde kıvranmaktaydı. İhtiyarlık ve çok fazla zafiyetiyle beraber o ağır zehirlenmeden mütevellit çok perişan, odasında kimsesiz, yalnız, hizmetçisiz bulunduruluyordu. Üstad Hazretleri beni görünce ağlamaya başladı. Ben de ağladım. İkimiz de bir müddet ağladık. Dedi ki kardeşim ben çok perişan bir durumdayım. Seni Allah gönderdi. Sağını solunu aceleden düzelttim. Etrafını süpürüp temizledim. Zaruri ihtiyaçlarını gördüm ve çıktım. Şimdi kıymetli izleyiciler, işte bu şartlarda Bediüzzaman Hazretleri tabii sadece Afyon hapsi değil, Denizli hapsinde de bir tecrit var. Ondan evvel Eskişehir'de de bir tecrit var. Ama Bediüzzaman Hazretleri'nin bin dokuz yüz elli iki senesinde Gençlik Rehberi davasında müdafaa, mahkeme önünde müdafaa ederken kendisini söylediği gibi biz diyor bunların hepsine katlandık. Hepsine katlandık. Hatta orada mahkeme heyetine diyor ki artık Demokrat Parti devri gelmiş. Allah'a şükrederiz ki gerçek hakimler huzurunda kendimizi ifade etme imkanını bize bahşettiği için. Ama işte bütün bunlara katlanılmış, katlanmışlar Bediüzzaman Hazretleri ve talebeleri. Sadece Afyon hapsinden dokuz sene sonra bakın Bediüzzaman Hazretleri Nur devri başlamıştır. Ee, İnşallah nurlar bütün cihana yayılacaktır diyor ve Avrupa'daki profesörler artık Risale-i Nurlar üzerine çalışmaya başlıyorlar. Bu programda size tanıtmak istediğim bir kitap var. Bu kitabın ismi Kalbin Solukları. Kalbin Solukları Hoca Efendi'nin bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan itibaren Sızıntı Dergisi, daha sonra yayınlanan Edebiyat ve Sanat Dergisi Yağmur ve İlim, İlim ve Düşünce Dergisi olarak bilinen Yeni Ümit dergilerine yazdığı baş yazılardan oluşan bir seçme eserler, bir seçme yazılar kitabı. Gerçekten yani bu eseri okuduğunuzda e, bir manada Hoca Efendi'nin Sızıntı'daki, Yeni Ümit'teki ve Yağmur dergisindeki yazılarının hülasasıyla e, karşılaşacaksınız diyebilirim. Bu eserin bir diğer hususiyeti Enes Ergene hocamızın yazdığı çok muhteşem bir ön söz var. Hem bu ön sözü çok beğeniyorum hem de yine Enes Ergene'nin e, Kalbin Zümrüt Tepelerine yazdığı ön sözü çok beğeniyorum. İkisini de hususiyle e, dikkatinizi çekiyorum, okumanızı tavsiye ediyorum. Evet, böylece e, yeni bir e, not defteri programının da sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yeni bir programda tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Zor zamanlarda hayatta kalmak için ne yaparsınız? Yolculuktasınız ve acil bir durum var. Yine de yola devam mı edersiniz? Yoksa emniyet şeridine veya kaçış rampasına mı geçersiniz? Bu kitap pek çok acıdan geçerek umuda tutunan, zor zamanları kaçış rampasında bekleyerek atlatan birinin kaleminden çıktı. Edebiyatçı yazar Yusuf Ünal, Türkiye'de yıllardır devam eden boykot sürecini kendi hikayesinden yola çıkarak anlattı. Tarih kitaplarında bulunamayacak gerçekleri paylaştı. Her okur, okuduğu romanın bir parçasıdır. Siz de otobiyografik roman olan Kaçış Rampası'nda kendinizden çok şeyler bulacaksınız. Kaçış Rampası Süreyya Kitap'ta, Süreyya Kitap w w w nokta süreyya kitap nokta com'da.